Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte böyle bir şey oynayalım. Hangi oyunu oynayalım? Böyle bu silah oyunu oynayalım arkadaşlar. Bu oyunu biraz sesini kıstık, tamam. Oyun başladı. Adam buradaymış, tamam. French shot. İnşallah kırmızı gelmez. İşte bu be. İndirdim. Yani ben bu kırmızıları sevmiyorum ya. Ama ateş ediyor. Lan sen kimsin ateş ediyorsun lan? Arkadaşlar böyle. Ben bu reklamı da başlayacağım ya. Ben oynamayacağım bak. Şarkı gelsin ya. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.